Merhaba sevgili yarışseverler, Formulato'ya hoş geldiniz. Ben Burcu Erenkul, en genç kadın ralli şampiyonu. Kariyerime adım attığım pistlerde ailelerin heyecanına eşlik etmek benim için büyük bir mutluluk kaynağı. Yarışmamızda kırmızı ve turkuaz takımlar bu doğa dostu elektrikli araçlarla kıyasıya mücadeleye girecekler. Ancak yarış başlamadan önce takımlarımızın pistteki başlangıç noktalarını belirlemesi gerekiyor. Bunun için onları iki etap bekliyor. Ebeveynlerimizin çocuklarını ne kadar iyi tanıdığını göreceğimiz soru cevap etabı ve çocukların ebeveynlerinin gözü olacağı zorlu yapboz etabımız. Biz hazırız. Siz de hazırsanız haydi pistin tozunu atalım.
Trafik parkında bisiklete binmeyi çok seviyor.
Hayvanları çok seviyor.
Dopdolu heyecanlı bir yarışma bizleri bekliyor. Ben hiç vakit kaybetmeden takımlarımızı tanıtmak istiyorum. Öncelikle Turkuaz takımla başlıyoruz. Taha'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Merve Hanım siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Nasılsınız?
İyiyiz.
İyisin. Heyecanlı mısın?
Çok.
Hemen yarışmaya başlamak istiyor musun Taha?
Evet ama önce kırmızı takımı da tanımak istiyorum.
O zaman hemen kırmızı takımı da tanıyalım. Ömer'cim hoş geldin. Emrah Bey siz de hoş geldiniz. Evet Ömer, biraz heyecanlısın görüyorum.
Evet, çok heyecanlıyım.
Ama aslında hiç heyecanlı gibi de değilsin. Arada kaldım ben.
Evet, yani bacaklarım titriyor şu an ama.
Hiç heyecanlanma. Bu anın tadını çıkart.
Tamam.
Ne kadar konsantre olursan o kadar sorulara doğru cevap verirsiniz. Tamam?
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
O zaman hazırsak ilk etabımızla başlıyoruz.
Baba çok heyecanlıyım.
Bravo, çok iyisin. Tam gaz devam et oğlum.
Enes'cim harikasın, bas gaza.
Çok eğlenceli anne. Bu yarışma harika.
Yarışmamız soru cevap etabıyla başlıyor. Bu etapta her biri beş puan değerinde toplamda dört sorum olacak takımlarıma. İlk iki sorum aslında gündelik hayatlarına dair çocuklarımızdan cevaplarını önceden aldığımız sorularken diğer ikisi ise trafik kültürüyle alakalı olacak. Hazırsanız takımlarımızın hazır olduğunu görüyorum.
Hazırız.
İlk olarak kırmızı takımın sorularıyla başlıyorum. Emrah Bey, ilk sorum size. Ömer Melih'e babanla sahile gittiğinde ilk olarak hangisini yapmak istersin diye sorduk. Sizce hangi yanıtı vermiştir? A. Yürüyüş yapmak, B. Paten kaymak, C. Parkta oynamak, D. Bisiklete binmek.
Ee, sürekli e, özellikle yaz döneminde yaptığımız bir aktivite olduğu için e, trafik parkı var. O trafik parkında bisiklete binmeyi çok seviyor saatlerce. O yüzden bisiklete binmek. Cevap.
Çok doğru bir cevap verdiniz. Tebrik ediyorum. Paten kaymayı da sever misin?
Evet, bir kere gitmiştik paten kaymaya da babamla.
Ama daha çok bisiklete biniyorsun.
Evet, evet.
O zaman ikinci sorunuzu soruyorum Emrah Bey. Ömer Melih'e zaman makinen olsaydı hangi döneme gitmek isterdin diye sorduk. Sizce hangi cevabı vermiştir? A. Anaokulu, B. Bebeklik, C. İlkokul, D. Gelecek.
Melih bu soruya
Bu arada seyircilerimiz doğru cevabı ekranda görüyorlar.
öyle mi?
Evet.
Şimdi okulu pandemi dönemine gelmişti.
Ben de heyecanla bekliyorum.
Melih hem annesi hem ben hem de annesi çalıştığı için babaannesiyle vakit geçirmeye çok alıştı ve çok seviyordu onu. Pandemi döneminde hep beraber birlikteydik. İlkokul pandemi dönemiyle geçti gibi diyebiliriz. Ee, o yüzden ben anaokulu dönemindeyken babaannesiyle daha sık vakit geçirdiği için anaokulu e, cevabını vermek istiyorum.
Doğru cevap verdiniz.
Öyle mi?
Tebrik ediyorum. Anaokul cevabı beni de şaşırttı Ömer bu arada.
Evet.
Evet.
O, o zaman da, da babaanneme gidiyordum. Daha çok orada vakit geçiriyordum. Babaannemin or- bahçesinde arkadaşlarım vardı. Onlarla oynuyordum. O yüzden orada daha keyifli vakitler geçiriyordum.
Harikasın. Tebrik ediyorum.
Sağ olun.
O zaman şimdi Turkuaz takımın sorularıyla devam ediyorum. Evet Taha, böyle heyecanlı bir bekleyiş içindesin.
Evet.
O zaman annene ilk soruyu yönelteyim mi?
Evet, lütfen.
Merve Hanım, Taha Enes'e ailenle tatile çıktığında vaktini en çok ne yaparak geçirmek istersin diye sorduk. Sizce yanıtı ne olmuştur? A. Kumda oynamak, B. Sosyalleşerek, C. Yüzerek, D. Kitap okuyarak.
Ee, Enes yüzmeyi çok sevdiği için C yüzme e, diyorum. İnşallah doğrudur. Doğru olduğunu da umuyorum.
Tebrik ediyorum. Doğru cevap verdiniz. Yüzmeyi çok seviyorsun değil mi?
Evet.
Çok seviyorum.
Harikasın. O zaman ikinci sorunuzla devam ediyorum. Merve Hanım, Taha Enes'e öğretmenin istediğin bir konuda araştırma yapmanı söylese hangi konuyu seçersin diye sorduk. Sizce hangisini seçmiştir? A. Uzay, B. Hayvanlar, C. Teknoloji, D. Tarih.
Ee, Enes hayvanları çok seviyor. Özellikle de bir evcil hayvan e, beslemekten yana evde ama alerjimiz olduğu için e, besleyemiyoruz. Hayvanlar diyorum. İnşallah doğrudur.
Hayvanlar diyorsunuz.
Evet.
Doğru cevap veriyorsunuz. Tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Sen biraz panik oldun. Annen böyle hani uzaydan girince
Evet, tarih de vardı işte.
Evet.
konuya dedin ki galiba uzay diyecek dedin değil mi Taha?
Evet, ta- tarih de vardı çünkü tarihi de endişe oldum. Ben de tarihi falan, falan biraz severim. Tarih dizileri falan severim onu yani.
Harikasın. Ama annen bildi.
Biraz tedirgin oldum.
Demek ki seni çok iyi tanıyor.
Evet, ondan olacak.
Tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Şimdi sırada trafik sorularımız var. Piste gitmeden önce şöyle trafikle ilgili bilgilerimizi pekiştirelim istedik. Kırmızı takımla başlıyoruz. Hazır mısın Ömer? O heyecanlı ana geldin.
<laughs> O zaman ilk sorunu soruyorum sana. Park halindeki araca çarpan bir sürücünün aşağıdakilerden hangisi yapması yanlıştır? A. Yazılı bilgi bırakması. B. Olay yerinden kaçması. C. Aracın sahibini bulması. D. Trafik görevlisini araması.
Bakalım be. Ee, e, ol- B olay yerinden kaçması.
Tebrik ediyorum. Tabii ki olay yerinden kaçması olacaktı. Harikasın. İkinci sorunla devam ediyorum o zaman. Mavi kırmızı renklerden oluşan tepe lambası aşağıdaki kamu araçlarından hangisinde bulunmaz? A. Polis, B. İtfaiye, C. Jandarma, D. Zabıta.
Ee, itfaiye.
Tebrik ediyorum. Bu soruya da doğru cevap verdin. Harikasın. Trafikte böyle dikkatli misindir?
Evet, dikkatliyimdir.
Harikasın.
Evet.
O da buraya yansıdı. Tebrik ediyorum tekrardan. Şimdi sırada Turkuaz takımının soruları var. Taha'cığım, hazırsan sorularını yöneltiyorum.
Çok hazırım.
Aşağıdakilerden hangisi sürücülerden beklenen olumlu davranış özelliklerindendir? A. Sürekli kornaya basmak. B. Aceleci davranmak. C. Başkalarına saygılı olmak. D. Sürücülerle inatlaşmak.
C şıkkı.
Başkalarına saygılı olmak diyorsun ve doğru cevap veriyorsun. Tebrik ediyorum seni. Bravo. İkinci sorunu sorayım mı hemen?
Hemen.
Aşağıdakilerden hangisi otomobillerde bulundurulması gereken zorunlu malzeme ve gereçlerden biri değildir? A. Üçgen reflektör. B. İlk yardım çantası. C. Yangın söndürme cihazı. D. Takım çantası.
Yangın söndürme cihazı diyorum.
Sanki o bulundurulması gereken bir şey, değil mi?
Ee, evet bir
Takım çantasını zorunlu mu sence bulundurmak aracın içinde?
değil, takım çantası.
Ama artık yangın söndürme dedin. O yüzden bu soruyu doğru kabul edemeyeceğim.
Olsun.
Olsun, hiç üzülmek yok. Bence çok iyi gittin. Bir sonraki etapta yapbozumuz var. Daha hiçbir şey bitmedi. on puan alma şansın var. Tebrik ediyorum sizi de.
Gel yine çakalım.
Bakalım puan tablomuz ne oldu? Evet, kırmızı takım dört soru bildi ve yirmi puanın sahibi oldu. Turkuaz takım da üç soru bilerek on beş puanın sahibi oldu. Her iki takımı da tebrik ediyorum. Şimdi sırada yapboz etabımız var. Bu etapta en hızlı şekilde yapbozu tamamlamaya çalışacak takımlarımız. Bakalım on puanın sahibi kim olacak? Heyecan dolu Formulato yarışına gitmeden önceki son etabımızdayız. Bu etapta, yapboz etabında takımlar on puanı almak için ter dökecekler. Evet, Ömer ve Emrah Bey. Şimdi size kuralları hatırlatmak istiyorum. Sevgili Ömer, sen babanın gözü olacaksın.
Tamam.
Ona en iyi şekilde anlatacaksın ama parçaları seçmek yok. Aldığın parçayı hemen babana anlatmaya başlayacaksın.
Tamam.
Anlaştık mı?
Tamamdır.
Emrah Bey, buyurun göz bandınızı alabilirsiniz.
Hazırsın değil mi Ömer?
Hazırım.
Az önce biraz duydum, taktikler geliştirdiniz.
Evet. Evet.
Ama anne de burada.
Evet.
<laughs> Annen de oradan taktikler verdi. Konuya hemen dahil oldu. Sen şimdi kafanda hepsini bir böyle bütün taktikleri böyle bir e, gözden geçir.
Tamam.
Hazırsan başlatayım mı sürenizi?
Tamam. Evet.
O zaman hazırız. Süreniz başladı.
<laughs> Bu o, şey tamam.
Sen koyma, baban koysun Ömerciğim.
Baba e, sağ orta, e, sol orta, sol orta.
Sadece parçaları babanın eline ver ve onu yönlendir Ömer.
E, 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 sol alt, sol alt, sol alt.
Çok iyi gidiyorsun, çok iyi gidiyorsun. Emrah Bey parçaları tamamen yerleştirdikten sonra yeni parça gelecek.
Kaldır baba biraz. Tamam. Koyuyorum baba.
Evet, oldu gibi oldu.
Hah, tamam.
Evet, harika. Devam edelim hemen.
Ee, baba bu e, bak tamam.
Sen koyma Ömer.
Ee, sa- sol sol üst, sol üst.
<laughs> Evet, evet.
Çevirme, çevirme. Evet, aldığın şekilde koy.
Harika gidiyorsunuz.
Biraz şöyle e, oturttu baba.
Parçaların oturması için, evet, köşeleri tutarsanız harikasınız.
Tamamdır. Ee, baba bu or, orta, bu üst üst yani şey orta üst, orta üst, orta üst baba.
Evet.
Orta üst.
Ömer çok güzel tarif ediyor bence. Heyecanlı da biraz tabii.
Evet. Ee, bu orta baba. Orta.
Evet, harika. Çok az kaldı.
Doğru mu bu ya?
Ee, evet bu yön doğru biraz. E, evet.
Evet, Emrah Bey yerleştirdi.
Tamam. Ee, baba bu bu neresi? Bu e, sağ alt, sağ alt.
Ömer biraz motive et babanı.
Sağ alt bak yani tamam.
Okey.
Evet, motive et babanı biraz.
Tamam.
Bak gayet iyi gidiyorsunuz.
Baba bu e, orta alt, orta alt.
Hadi hızlanalım biraz.
Orta alt.
Hadi. Evet, harika.
Orta alt.
Son iki parçaya doğru gidiyoruz.
Evet. Hah.
Son iki parçamız.
Baba e, şey sağ sağ üst, sağ üst. Normal öyle aynı şekilde.
Evet, evet, evet. Harika gidiyorsunuz. Son parçamız, son parçamız, son parçamız.
Sağ orta, sağ orta aynı şekilde sağ orta.
Süremizi durduracağız yerleştikten sonra ve süremiz durdu. Tebrik ediyorum. Göz bandınızı çıkartabilirsiniz. Yine harika bir fotoğraf karşımızda.
Aa, çok güzelmiş. <laughs> Çok güzel.
Evet, sürenizi merak ediyor musunuz?
Evet ediyoruz.
Evet.
Söyleyeyim mi?
Evet.
Heyecanla, heyecanla bekliyorsun Ömer.
Evet.
Sence kaç dakikada yap?
Sence evet ne yapmışsınızdır?
Bir dakika otuz saniye. Öyle düşünüyorum ben. Bir dakika otuz saniye.
iki dakika Bir saniyeyle bitirdiniz.
<laughs>
Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. Harikasınız. Harikasınız.
Fotoğrafımız da çok güzel.
Şimdi Turkuaz takımın yapboz etabıyla devam edeceğiz. Sizce ne yaparlar?
Ee, onlara da ba- başarılar diliyoruz. Bence o da onlar da yaparlar bence. Evet, yaparlar yani.
Harika. Centilmence yarışıyoruz.
Evet.
O zaman sizleri uğurluyorum. Hemen turkuaz takımı yanıma alıyorum.
Tamam.
Evet, az önce kırmızı takımı uğurladık. Şimdi yanımda turkuaz takım var. Sevgili Taha ve annesi Merve Hanım buradalar. Heyecanlı mısınız?
Evet.
Biraz.
Taktik geliştirmişsiniz, duydum.
Evet.
Az önce konuşurken.
İşe yarar mı bilmiyoruz ama.
Bence yarar. Yani taktikler işe yarıyor.
Hiç, hiç görmemiştim yapbozu. Nasıl tarif edeceğimi de çok bilmiyorum.
E, taktiklerle beraber annene en iyi şekilde anlatırsın.
İnşallah.
Annenin gözü olacaksın.
Umarım.
En iyi şekilde söylersen bu on puanı kapabilirsiniz.
Enes'ciğim, sana güveniyorum.
Kuralları hatırlatmak istiyorum sevgili Taha'cığım.
Evet.
Aldığın parçayı hemen annene veriyorsun.
Evet.
Parçaları değiştirmek yok. Göz bandınızı takabilirsiniz. Evet. Hazır olduğunuzda süreyi başlatacağım. Hazır mısınız?
Evet, hazırız.
O zaman süreniz başladı.
Evet Enes'ciğim. İlk önce köşeleri.
Bunu şey o orta sol, orta sol. Evet, orta sol. Evet.
Evet.
İyi başladılar.
Acele et.
Bunu bunu onun altına.
Evet, onun altına koyduk. Yerleştikten sonra diğer parçayı ver bize.
Hadi, hadi gel.
Evet.
Harika. Annesi de yerleştiğinden emin olursa iyi bir takım çalışması olacak.
Şimdi bunu üst, üst orta, üst orta, üst orta, üst orta.
Evet.
Evet.
Evet, tam orası.
Çok iyi gidiyorsunuz.
Bun, bunu onun e, sağına, sağına, sağına. Evet.
Bravo sana, bravo.
Sağ köşe.
Yerleştiğinden emin olalım.
Ben de yerleştir bakalım.
Evet, yerleşmek üzere. Yerleşti.
Tamam.
Harika, devam edebiliriz.
Bunu şu ortadaki de altına koy. Evet, ortadaki altına.
Evet, çok güzel yönlendiriyor annesini.
Evet, onu oraya evet yerleştir.
Doğru parça mı? Bak bakalım hemen.
Hmm, ya bayağı e, değilim.
Emin misin? Emin değilsin.
Evet.
Bunu, bunu, bunu oraya, evet
Evet.
Bu alt olabilir mi?
oraya tak. Evet, oraya tak. Oraya tak.
Evet.
Evet, şimdi doğru yeri buldular.
Bir dakika anne tam bastır.
Yerleştiğinden emin olalım.
Evet, evet, evet.
Harika.
Devam et Enes'ciğim.
Bunu, bunu alt, en alt sağ köşe, en alt sağ köşe.
Evet, evet, çok güzel ifade ediyor.
Evet.
Tebrik ediyorum seni.
Bunu, bunu şey, sağ, bunu, bunu hayır diğer türlü çevir, bunu sağ, orta sağ, orta sağ köşe, orta sağ, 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 sağ anne.
Evet, neresi? Çok az kaldı. Evet.
Evet.
Evet yerleştir.
Harika. O da yerleştikten sonra bir sonraki parçayı verebilirsin. Zaten son iki parçanız.
Bunu, bunu yukarı, Hadi anne.
Evet, yerleşti mi? Emin olalım. Yerleşti, harika.
Bunu yukarı sol, yukarı sol, yukarı sol.
Son parçaya doğru gidiyoruz. Çok heyecanlı bir
Evet.
Bunu orta orta.
yarış olmaya başladı ve evet, son parçada yerleştikten sonra süreyi durdurduk. Tebrik ediyorum.
Gözüm anne.
Bandınızı çıkartabilirsiniz.
Hmm.
Çok güzel bir fotoğraf.
A, evet.
Evet. Harika bence bir yarış çıkarttınız.
Yönlendirdim.
İnşallah, bakalım.
İnşallah ne kadar?
Süreyi merak ediyor musunuz?
Evet, çok merak ediyorum.
Evet ne kadar?
Ne olmuştur sizce?
Bir dakika falan olmuştur herhalde.
bir dakika elli dört saniye. Tebrik ediyorum.
E iyi.
Harikasınız.
Çok teşekkür ederiz.
O zaman sonuçları açıklamak için herkesi yerine alıyorum. Şimdi sıra yapboz etabımızın sonuçlarını açıklamaya geldi. Şöyle bakıyorum takımlarıma. Yüzlerinde böyle hadi Burcu açıkla der gibi bir ifade var. O zaman kırmızı takımla başlıyorum. Siz kırmızı takım yapboz etabını iki dakika bir saniyede bitirdiniz. Ve siz turkuaz takım yapboz etabını bir dakika elli dört saniyede bitirerek bu etabın galibi oldunuz. Tebrik ediyorum. Bu durumda kırmızı takım başlangıç çizgisinin iki sıra gerisinde olurken turkuaz takım bir sıra gerisinde oldu. Başlangıç çizgisine en yakın siz başlayacaksınız. Tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
O zaman şimdi hep birlikte piste gidiyoruz.
Teşekkür ederim. Baba çok heyecanlıyım.
Bravo, çok iyisin. Tam gaz devam et oğlum.
Enes'ciğim harikasın, bas gaza.
Çok eğlenceli anne. Bu yarışma harika.
Ve sabırsızlıkla beklediğiniz pist yarışı için yerlerimizi aldık. Takımlarımız zamana karşı müthiş bir mücadele verecek. Aile üyeleri de kamera arkasından onları destekleyecek. Bakalım sonunda kazanan kim olacak? Sözü daha fazla uzatmayalım. Pist yarışı başlasın. Parkurumuzda ödül ve ceza puanı olan bazı görevler var. Yarışmacılarımız hızlı bir başlangıç yaptıktan sonra virajda daraltılmış bir yoldan geçecekler ve üç yüz altmış derece dönmeleri gereken engelle karşı karşıya gelecekler. Bayrak aşamasından sonra ise tünelden geçmeleri gerekecek. Üçlü slalomu da atlattıktan sonra sıra dörtlü slaloma gelecek. Bu aşamadan sonra bu zorlu parkurun bitiş çizgisiyle aralarında sadece son bayrak aşaması kalacak. Yarışı en hızlı şekilde bitirebilmeleri için ebeveynleri onlara telsiz aracılığıyla yardım edecek.
üç, iki, bir, başla.
Kırmızı takım çok güzel başladı.
İleride Melih daraltılmış yola geleceksin. Yeşil oku takip edeceksin. Yeşil ok üstünden gideceksin. Yeşil okun olduğu yerden doğru gideceksin. Evet, doğru, doğru, evet.
Tamam mı?
Şimdi üç yüz altmış derece dönüş yapacaksın. Soldan gir, soldan. Olur, tamam. Dön, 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 dön. Tam tur üç yüz altmış.
Yanlış mı girdim?
Doğru girdin, doğru girdin. Devam et. üç yüz altmış derece. Devam et, devam et.
Bunu kullanması çok eğlenceliymiş. Baba şimdi nereden gidiyorum?
Şimdi tünele doğru yaklaşıyorsun. Tünele devam et. Aynen tam gaz devam edebilirsin. Ee, sola döneceksin. Ee, evet sağa döneceksin. Slaloma yaklaşıyorsun. Slaloma geliyorsun. Slaloma giriş yap orada. Dediğim gibi dikkatli bir şekilde çarpmadan dönmeye çalış oğlum. Slalomda. Evet tam gaz devam. Tam gaz devam. Virajı dön. Virajı dön, dön, dön. Tekrar slaloma geliyorsun. Dikkat et. Slalomda çarpmadan geçmeye dikkat et. Aynen çarpmadan geç. Sona doğru daralıyor slalomda kukalar. Buna dikkat et. Evet bravo, çok iyisin. Harika. Devam et. Tam gaz. Yeşilden devam edeceksin. Yeşil oktan devam edeceksin Melih'ciğim. Bravo, çok iyisin. Tam gaz devam et oğlum. Harika.
Şimdi kırmızı takım son düzlükte ve yarışı tamamladı.
Üç, iki, bir, başla oğlum.
Turkuaz takımdan Taha başlangıcını yaptı ve daraltılmış yola doğru devam ediyor.
Devam et. Bas gaza oğlum. Gaza bas. Daraltılmış yol, yeşil ok üzerinden git. Enes'cim harikasın, bas gaza. Evet, bas gaza, harikasın. Bas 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 bas. üç yüz altmış derece dönüyorsun oğlum. Dön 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 dön. Evet harikasın. Dön dön dön. Evet, düz geliyorsun oğlum. Düz geliyorsun.
Bu şey harika bir şey.
Yeşil, evet harikasın. Yeşil ok üzerinden gidiyoruz oğlum.
Çok eğlenceli anne. Bu yarışma harika.
Tacım harikasın.
Çok heyecanlıyım.
Evet.
Bu harika.
Keyfini çıkar. Çok güzel.
Çok iyiyim değil mi?
Evet, evet harikasın.
Nereden gidiyoruz anneciğim?
Evet, evet, evet harikasın. Biraz hızlan oğlum. Hızlan, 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 hızlan. Evet. Bas gaza. Bas gaza oğlum.
Çok iyiyim anne.
Harikasın.
Harika bir yarışma.
Yeşil, yeşil çizgiye doğru geliyorsun. Evet, bas, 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 bas oğlum.
Son düzlüğe de başarılı bir şekilde girdi ve bitiş çizgisini başarıyla geçti.
Anne beni çok yönlendirdi, çok iyi yönlendirdi. Teşekkür ederim.
Heyecan dolu pist yarışını da tamamladık. Takımlarımız yanımda. Birazdan yarışın sonuçlarını da öğreneceğiz. Evet, öncelikle sizlere sormak istiyorum. Yarış nasıl geçti sevgili Ömer?
Çok güzel geçti. Çok heyecanlıydım. İşte üç yüz altmış da çok güzeldi yani.
Sence nasıl bir süre yapmışsındır?
Yani bilmiyorum ama iyi yapmışımdır bence.
Baban sana yardımcı oldu mu?
Evet, çok yardımcı oldu.
Harika, çok başarılı bir ekiptiniz. Ve sevgili Taha'cığım, senin için yarış nasıl geçti?
Çok iyi geçti.
Annen seni iyi yönlendirdi mi?
Evet, çok iyi yönlendirdi kendisi.
Kazanmış mısındır?
Yani iyi bir şey yaptığımı düşünüyorum ve o kupayı kaldırmayı çok istiyorum.
O zaman sizleri daha fazla bekletmeden ben sonuçları açıklayayım. Formulato pist yarışını kırmızı takım bir dakika yirmi altı saniyede, turkuaz takım ise bir dakika otuz iki saniyede tamamladı. İki takım da yarışta hata yapmadıkları için sürelerine ekleme yapılmadı. Ve yine iki takım da bayrak aşamasını sorunsuz geçtiği için sürelerinden yirmi saniye azaltıldı. Böylece kırmızı takım bir dakika altı saniyede, turkuaz takım ise bir dakika on iki saniyede yarışmayı tamamlamış oldu. Ve iki takım da başarılı bir sonuçla yanımda duruyorlar. Kupayı takdim edeceğim. Kupanın sahibi kırmızı takım oldu. Tebrik ediyorum sevgili Ömer.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Ben takım arkadaşım Taha ile beraber kupayı kaldırmak istiyorum.
Bravo, tebrik ediyorum.
Harikasın.
Çok güzel bir anınız olduğunu düşünüyorum. <laughs> Tebrik ediyorum sizleri. Gerçekten çok güzel bir örnek oldunuz. Bu arada bugünün anısı olması için sizlere e, yapboz etabında yaptığınız tablolarınızı da hediye ettik. Onlara baktıkça bizleri hatırlayın.
Teşekkür ederiz. Çok keyifli bir yarışmaydı.
Biz teşekkür ediyoruz.
Çok güzeldi.
Alkışlar son ana kadar mücadeleyi bırakmayan takımlarımıza aile olarak birlikte nelerin başarılabileceğini eğlenerek bizlere gösterdiler. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Formulato'nun sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.